Hani ucunu göster. Hadi hani hani bekle. Şimdi güzel. Tamam. Hadi şimdi. Hadi şimdi gidelim. Hani. Hadi ucunu göster. Ucunu göster. Bir saattir koşuyoruz. Ha, Piho mu geldi bakayım? Pıs pıs. Sen. Ha babası. Hana'nın babası. Nereye kayboldu bu? Oradaymış. Ha burada. Pıs pıs, merhaba. Hani sakin ol. Pıs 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 pıs. Benden kaçıyor mu bu çok tatlı. Çok çok. Çok. Ha anneleri geldi. Hadi moş, hoş hoş. Bak bay hani ya. Dinlemiyorsun. Sen kendi ipinden başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Şeyde sokağın derdindesin. Ne varsa da. Aha, hani annesiyle babası niye kardeş yapacak? Hani kardeş olmasını ister misin? Hani kuzenlerini. Aha, çıkış işte. Bu kimdi? Ee, hani annesi, annenin babası. Hani pıs pıs pıs. Meş, meş, meş. Adı ne senin boncuk mu? Boncuk. O ne kadar büyük kedi. Hayır, sakın kavga falan etmeyin. Sakın de döverim. Aa, çok tatlı. Acaba şuna gerek. Tekeri niye geliyor? Allah. Hani nasıl derim? Bizim boncuk. Pıs pıs pıs. Pıs pıs pıs. Aha bu- bunlar kim lan? Ee, Hihaşt, Piho, ee, Hanya'nın babası, Hanya'nın üvey teyzesi, ee, Hanya, Hanya'nın annesi, Hınya. Bunlar kaç kişi oldu? Pıs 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 pıs. E hadi toplanın. Hanya'nın akrabaları. Bak elini onu, onu bırak bırak dikenli dikenli biraz sokma gözüne. Senden ne oluyor? E bir de Meho var ama o burada değil. Ha bir de Şinah Şinah'ta Pamuk ailesi var. Ama onlar uzak akraba. Neyse. Şu babasından, şu da babası gel akraba. Şunlar annesinden akraba. Değil mi? Teyzen ne yapıyor? Hani kuzenin ne yapıyor? İyi değil mi? Hani hani bay bay. Hani uzaklaştırmak için bana bir şey lazım. Neyse koşmak.
Burada kalıyor. Siz. Ekmeği.